Evet, cam seyir teraslarından bahsedelim. Cam seyir terasları benim için aslında hani farklı işler yapıyor musunuz sorusunun cevaplarının en değişik işlerden bir tanesi, en farklı işlerden bir tanesi. Çünkü biz ilk cam seyir terasını yaptığımızda henüz Türkiye'de böyle bir proje yoktu. Safranbolu'da başladık biz bu projeye. Safranbolu'dan sonra ciddi manada yayılmaya başladı. Farklı farklı bölgelere de proje hazırlayıp proje vermeye başladık. Yapımlarını üstlendiğimiz yerler oldu. Ama gerçekten Türkiye için ya da Türkiye'de bu düzeyde farklı bir proje uzun zamandır yoktu. Biz cam seyir terasıyla böyle bir şey başlattık. Cam teras akımı başlattık yani <laughs> öyle söyleyeyim, bir akım başladı. Evet, cesaret olması lazım. Cesaret durmak, oturmak değil, adım atmak gerekiyor. Cesur olduğunuz sürece de ancak farklı şeyler yapabilirsiniz. Hayatınızda değişiklikler meydana getirebilirsiniz. Aksi takdirde rutine bağlarsınız ve rutin bir hayat yaşarsınız ama hiçbir şeyi etkilemezsiniz ya da hiçbir şeyi değiştiremezsiniz. Evet, büyük bir kanyon. Aslında buradaki cam seyir terasının büyük kanyondan yola çıkılmasının en büyük sebeplerinden bir tanesi o görseli yakalamak. Bir ikincisi insanlarda o adrenalin seviyesini arttırabilecek bir yapıya müsait olduğu için özellikle de kanyonları seçiyoruz. Çünkü çok dik yüksekliklerin meydana geldiği yerler kanyonlar. Manzara olarak da yani karadaki manzaralar içerisinde en güzel manzaralara sahiptir yani kanyonlar. Ki bu Safranbolu'daki terası yaptığımız yer gerçekten çok mükemmel bir yerdi yani. Manzara olarak da yükseklik olarak da çok güzel bir yerdi yani. Onun için biçilmiş bir kaftan yani, öyle söyleyeyim. Evet, her yaptığımız maliyetin bir maliyeti var. Her yapının bir maliyeti var ama orada da şöyle bir şey var. Cam seyir terasların maliyetiyle getirisi itibariyle kıyaslandığı zaman maliyeti yok denilebilecek bir seviyede. İkincisi aslında buradaki maliyeti düşüren en önemli faktörlerden bir tanesi mühendisliği de tasarımı da bize ait olması. Yani biz burada cam seyir teraslarında diyebiliriz ki hiçbirinde patent ya da patentli ürün üzerinden yapılmış bir evraklandırma ya da zorunlu kılan bir durum olmadığı için ve bunun kendi mühendislerimiz aracılığıyla, kendimiz aracılığıyla yaptığımız için fiyatlar böyle çok uçuk bir noktada değil. Aslında birçoğu maliyetini arttıran şeyler sizin kontrolünüzde değilse gerçekleşir.
Çelik var. Aynen evet. <laughs> 3 tanesi. Şöyle, camla ilgili bir hazinde bir şeyimiz var, durumumuz var. Aslında Türkiye dünyadaki en iyi, en kaliteli camlar üreten ülkelerden bir tanesiyiz. Ama camı üretmek yetmiyor ya da kaliteli ürün üretmek yetmiyor. Bunun hesaplanmalarını ve literatüre girecek belgelerini yapmış olmanız gerekiyor. Maalesef orada da bir başka bir Avrupa ülkesinin, sadece dünyada bir Avrupa ülkesinin camla ilgili hesap raporları var ve bunlar literatüre giren tek ülke. Kaliteli üretiyoruz ama hesabını yapmıyoruz.
Kervan yolda dizilir hesabı mı camda bu noktaya gelmişiz diyebilir miyiz?
Tabii ihtiyaçların zorunluluğundan kaynaklanan bir durum. Yani camda bu kadar iyi olmamızın sebebi birincisi ham madde. İkincisi ise yani ülkede bir dönemler biliyorsunuz toplu iğneden neredeyse, çok özür diliyorum biraz amiyane tabiri öyle, kürdana varıncaya kadar hep dışarıdan alıyorduk. Ve bir yerde cam başlayınca bulunduğumuz şey itibariyle, yani Anadolu itibariyle aşağıda işte Arap ülkeleri, Türk Cumhuriyetleri, Rusya, bir tarafta Batı, elimizdeki ham maddenin kalitelisiyle de bu bizi zorluyor. Bu ürünü üretmeye zorluyor. Ürünü üretiyoruz, çok kaliteli üretiyoruz. Ama dediğim gibi yani literatüre kazandırdığımız hesaplama yöntemleri maalesef bize ait değil. Ya orada aslında Çin'in bir, daha doğrusu geçmişten gelen bir kopyalama mantığı var. Tersine mühendislik de diyebiliriz ama birçok yerde kopyalama. Hani tersine mühendislik bir yerde anlaşılabilir bir şey. Çünkü kendinizi geliştirmek için var olan bazı teknolojiden yararlanmak normaldir. Ama Çin bunu o kadar ileri götürdü ki birebir aynısını kopyalayınca her şeyin aynı neticeyi ya da aynı sonucu vereceği kanaatine kapıldı. Mesela cam seyir teraslarında da biz aynı şeyi yaşadık yani. O da şuydu. Türkiye'de biz cam seyir terasını, ilk cam seyir terasını yaptıktan sonra farklı farklı bölgelerde de yapılınca Çin'in de dikkatini çekmeye başladı. Aynen öyle. Çin'de gerçekleşmiş bir olay değil. Dediğim gibi yani Çin'in bu birebir kopyalama mantığıyla hareket ettiği yapılardan bir tanesi. Tabii Çin daha sonra ekonomi güç diyelim ya da daha fazla tanıtım yapabilmek adına bunun bir adım ötesine geçti. Cam köprüler yapmaya başladılar. Onlar biraz daha bu işin maddi boyutunu büyüterek hareket ettiler ama çok iyi hatırlıyorum, ilk yaptıkları köprülerde camların hesabı tutmadığı için camlar patlamaya başlamıştı. İlk yaptıkları köprüleri kapattılar çok uzunca bir süre. Sonra çok iyi biliyorum yani bizi onlarla görüştüren arkadaşlar geldiler. İşte Safranbolu'daki cam seyir terasında cam neden patlamıyor? Biz köprüde kullandık, niçin patlıyor? Dedim ki birebir kopyalayınca her yerde aynı sonucu <laughs> verdiğini düşünüyorlar ama maalesef öyle değil.
Onun da bir hesabı var. Daha sonrasında bizim yaptığımız ya da bizim kullandığımız camlar, camların özelliği, hesaplarını anlattıktan sonraki değiştirdiklerinde evet şu an onlar ciddi manada yatırım yapıp cam köprü şeyine daha büyük yapılar yapmaya başladılar. Çünkü şey var, çok müthiş bir reklamı var. Ülkeye turist açısından ve reklam açısından güzel bir yapı. Şöyle cam seyir teraslarında çok ilginç bir şey oldu. Biz ilk yaptığımız cam seyir terasında hatta dönemin valisini, bizi yereldeki gazeteler bile defe koyup çaldılar denir ya. Yani defe koyup çaldılar. Bu para buraya yatırılır mı? Bundan ne para kazanılacak? Devletin parası çöp oluyor diye. Sonra bizim yaptığımız yatırımı oradaki Safranbolu cam seyir terası bir yılda çıkardı. Bir yıl gibi kısa bir süreçte çıkardı. Tabii burada şey de var, yani Safranbolu'nun mevcuttaki bir turist potansiyeli var ama sonuçta şehrin dışındaki bir yapı sırf onun için gezmeye gitmesi gerekiyor insanların ve gerçekten sırf onun için gezmeye gittiler ve dediğim gibi bir yıl gibi bir sürede kendini amorti etti. Diğer birçok yapılan bölgedeki cam seyir teraslarında da akıbet ondan farklı değil, yani 2 yıl bilemediniz 3 yıl içerisinde kendini amorti eden bir yapıdan bahsediyoruz. Evet, yani herhalde 30-40'ı geçtik yani. Yani onunla ilgili çok güzel bir garip bir hikayemiz var. Aslında bu sadece cam seyir terasına has bir durum değil de. Sanırım millet olarak üstümüze serpilen o kara toprağı atamadığımızdan dolayı biz yapamayız. Yapanlar hep yabancılardır. İşte şöyle Japonlardır, Almanlardır, işte Fransızlardır, İtalyanlar gibi bir şeye kapılmışız. Bizi yapamaz durumuna getirmişler. Aslında onlardan çok çok daha iyiyiz, çok daha kaliteliyiz. Oradaki hatıramız da şöyle: Safranbolu Cam Seyir Terası'nı yaptığımız ilk günlerde açılışında Valilik Özel Kalem Müdürümüz Oltulu'dur kendisi. İstanbul'daki akrabaları cam seyir terasını gezmeye geliyorlar ziyarete. Onları da tanıdığımız, bildiğimiz insanlar ama onlar bizi tanımıyorlar tabii. Cam seyir terasını gezerken bir tanesi şöyle bir cümle kullanmıştı. Ya bu gavurlar da ne güzel yerler yapıyorlar <laughs> gibi bir cümle kullanmıştı. Sonra özel kalem müdürümüz ya yapma diyor ya diyor, bunu yapan diyor Oltulu diyor ya, ne gavuru diyor. Ya diyor yapmayın diyor, yıkılır mı ya burası diyor, böyle <laughs> bir telaşa. Şimdi kaçın burayı terk edin gibi.
Kaçın burayı neyin yapın?
Şimdi maalesef kendimize bakış açımız bu oldu. Aslında şu anki yapılan Türkiye'nin son geldiği, çıktığı düzlükteki yaptığı birçok projeye bakış açımız bu yani. Biz yapamayız ya da yaptılarsa bunda bir gariplik var. Acaba dışarıdan mı geldi? TOGG'da İtalya'dan geliyor. İşte İHA'larda, SİHA'larda montaj teknolojisi. Yani bir kurt buluyoruz aslında bunlar da bizim içimizdeki yereldeki yerleştirdikleri unsurların o üstümüzdeki ölü toprağını artmamızda engel olan yapılar yani, öyle söyleyeyim.
Öyle bir projemiz var. Daha doğrusu proje bitti. Ancak yerel yönetim, yani yaptığımız projenin yerel yönetimi şu an ona kaynak bulmaya çalışıyor. Türkiye'de tek açıklıklı cam bir köprü projemiz var. 80 metre açıklıklı. Yine çok güzel bir kanyon üzerinde, Artvin Ardanuç'ta. Ama dediğim gibi şu an ödenek bulma aşamasında. Ödenek bulunursa evet, Türkiye'nin ilk cam köprü projesi başlamış olacak.